Enemy friend is not an option. We all the same, now we go dance and start. Sing Salabina,
Yok.
O bir yere girdi saklandı o zaman.
Al s**tir gördüm.
Vallahi ama. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede?
Kanka gel gel. Bunun arkasında.
Öldürün.
Neyin arkasında?
<laughs> Anne nereye gidiyorsun?
Hocam. Hocam.
Öldürün.
Gördüm. Hocam.
Vurun. Lan vurun vurun.
Lan vurun vurun.
Bekle. Kanka kocaman.
Koltuğu yavaşça çekin sessizce.
He çaktırmayın, sessiz sessiz.
Ev gibi. Elime alsam ne olur?
Baba. Lan e...
Eldiven takıp elimle alayım hemen atayım.
Atabilir mi ki ne?
Ne yaparım? Ee, dur vurma, elimle almaya çalışacağım.
Lan sıçrar.
Ben çekeyim. Ver göstereyim.
Ah, şu an videoda zaten.
Hayvan avcılar. Lan.
Uğur nasıl eline tutacağım?
Ya korkak mı manyak mıdır nedir?
Gel gel tamam yeter kaçmasın.
Kocaman.
Lan nasıl tutup atacaksın aşağıya?
Kanka uçar ha.
Uçar evet.
Yüzüne uçmasın. Yine bok yiyeceğiz biz. İçine falan gidiyor. Covid on dokuz ekipleri.
Sen elinde gene bir terlikten al, sıçrarsa vur.
Er erkek terli.
He vur üstüne eğer sıçrarsa.
Direkt elini atman lazım ha. Yoksa alamaz.
He, hemen tutman lazım kıpır.
O tarafa git, o tarafa. Nerede? Sana git. Dur bekle şuradan bakayım da.
Bu niye mont giydi ki?
<laughs> Uğur montu niye giydin?
Üzerime sıçrar.
Lan hadi hadi.
Girecekmiş. Kanka orada ha.
Lan bir terlikle hızlı vursa. Koltuğu yavaşça çekin hissettirmeden. Terliği de vurun.
Dur burada burada.
Elinde tut.
Tutamaz.
Po- poşet vereyim mi?
Eldiven var boş ver.
Lan oğlum vurun vurun.
Ha tuttu.
Tuttun mu?
Ne?
Aferin lan, aşağı aşağı. İyicene bak ha.
Aferin lan aşağı aşağı iyicene bak ha.
At. Allah.
Tebrik ederim. Kurtardım bizi.